Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde geri manevra yapan kamyonetin altında kalan çocuk hayatını kaybetti. Alınan bilgiye göre, Kırsal Başbük Mahallesi'nde Cabir Çiçek'in kullandığı 01 GF 371 plakalı kamyonet, geri manevra yaptığı sırada Resul Çiçek'e çarptı. Ağır yaralanan çocuk, yakınlarının ihbarıyla olay yerine gelen 112 acil servis ekiplerince Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada doktorların müdahale ettiği çocuk hayatını kaybetti. Çiçek'in cansız bedeni hastane morguna kaldırılırken olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Cabir Çiçek'in tarlaya çalışmak için araca bindiği sırada oyun oynayan oğlunu fark etmediği öne sürüldü.